Yıl 1934. Türkiye'nin Trakya bölgesinde sessiz sokaklar bir anda kaosa dönüştü. Edirne, Tekirdağ, Çanakkale ve Kırklareli gibi şehirlerde Yahudi vatandaşlar yıllardır huzur içinde yaşadıkları evlerinden çıkarıldı. Evler yağmalandı, dükkanlar talan edildi. Peki neden? O dönemde artan milliyetçi akımlar ve antisemit propagandalar sonucu Yahudiler hakkında yayılan söylentiler toplumda büyük nefret uyandırdı. Söylentiler arasında Yahudilerin ekonomik hayatı kontrol ettikleri, yerli halkı sömürdükleri, Türk kadınlarına tacizde bulundukları ve hatta bölgedeki Türklerin işlerini ellerinden aldıkları gibi iddialar vardı. Bu söylentiler hızla yayıldı ve şiddetin fitilini ateşledi. Olaylar kısa sürede büyüdü ve yaklaşık 15 bin Yahudi vatandaş korku içinde evlerini terk ederek İstanbul'a ve yurt dışına kaçmak zorunda kaldı. Türkiye Cumhuriyeti hükümeti olayların büyümesi üzerine müdahale etti ve Cumhurbaşkanı Mustafa Kemal Atatürk'ün bizzat girişimiyle bölgeye güvenlik güçleri sevk edilerek olaylar bastırıldı. Peki sen bu olay hakkında ne düşünüyorsun? Yorumlarda fikirlerini belirt.